Boom. Şaka şaka. <laughs> Ben o kadar gece geldim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pegman oynayacağız. Pegman oynamasını bilmeyen yoktu sanırım. Hızlı hızlı. Evet arkadaşlar, Pegman'a başlıyorum. Aşırı uzun yapmayacağım, telif yerim. İdane eyaletinde yapılmıştır. Thank you man. I am the one, the one, ya sen teline. Bu kadar kolay mıymış? Eğer ilk seviyede biterse geri aldık baştan. <laughs> Geri tam kesin de tam bir tane eli kaçırmıştım. Hepsini bitireceğim derken ooo dönüş yapamadım. Birinci seviyeyi bitirirsem bir dahaki oyuna videoyu keseceğim. I am the one, the one, the same. Bakın arkadaşlar. I am the one that said like go go. İkinci seviyesi çok kolay. Baksanıza. I am the one that say seni arıyor falan. Gıcık gıcık geziyor. Çok bekledin. I am the one that say. Gelme. <laughs> Aynen istemiyorum sizi. Gelmeyin. I am the one that say. Gelmeyin. Bunlar hep geliyordu bana. Bu bölümde tek bitiririm ya. Çok kolay oluyor bu bölümü. Hadi. Evet arkadaşlar, koşuyorum ve kaptım. Biz bunu nasıl neydi? Small'umuz bitiyordu da. Ben ne yaptım?
Aa, bitti. Bunu bitiremedim. üç dakika oldu mu? Hangi yıldayız? Ay anlamadan hangi? Turp neden böyle geliyor acaba? Dur sesini açayım. Çok pis sesi var. Açmayacağım. Sesinden gıcık oluyor. Pek ben de gerçekte böyle olmuyor. Küçük küçük geziniyor, oynayabiliyorum sadece. Bunlar gözükmediğinizde sizi ağlayamıyordu. Eskiden çok güzeldi ya. Bu oyunlar eskiden çok güzeldi. Ay yakaladı. <laughs> Böyle bir şey de vardı ya. Game over. Birinci bitti. dört olmuş, yedi dakika çekeceğim diye. Çok değil zaten. Ondan çekeyim de. Bu kadar kalmış. Aa. Ne oldu? <laughs> Hı, şöyle. Açalım izleyelim. İyi, güzel video. üç iki zaten benim videoda da yeter. Olmazsa zaten videoyu bitireceğim. Ne oldu? Gene YouTube. YouTube ödül vermiyor. Çünkü daha abonelerim çok değil. Evet arkadaşlar, şöyle bir 1 milyon plaket almamız için. Mesela Enes Batur neydi? Benim arkadaş plaketini buldu. yüz bin bine. Neydi? Bizim mahallede bir tane çimenlik var da. Şaka şaka, nasıl bulalım? Arkadaşlar ben ablama gideyim. Video başlasın.
Neredesin anlayacağım?
Video çektirmiyor ya. Arkadaşlar ablam bana video çektirmiyor. altı dakika olduysa bu iş bitti arkadaş. Bana videoyu uzattırmayın. Uygulamalara o çıkmıyor. Bakın. Size de uygulama çıkıyor.
Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, Google YouTube yapmalı. YouTube kendi açtı, Google'da çıkabiliyor. YouTube'u indirebilirsiniz. Ben şu anda onlara neydi? Arkadaşlar bir Twitch yayını yapalım mı? Ama öyle beş altı dakika falan olsun. Olur mu? Neyse. Bir de kendi kanalımı göstereyim. Direkt benim kanalımı görebilirsiniz. Küçük harflerle yazmış olmana girin arkadaşlar. O benim. Çünkü bir abonesi olan bir tane çocuk çıkıyor başka. Bir kendim koy. Evet arkadaşlar, şu kanalda abone olun. Bayram Ali Kocalar. Kanalda abone olun. YouTube'da kasıp duruyor ya. İnternet seviyesine bakın. Görmüyorsunuz bak. Şurada. Türkiye ekonomisi yeni iletişim ağı. Ne kadar iyi. Dördüncü seviye bile. İnternet gitti. İnternet. Demek ya da. İnternet neden gidip geliyor diye sorursanız ben de bilmiyorum. Özür dilerim, videoyu bitirmek üzereyim. Şuradan şey ben kendim görün. Ablam beni beni rahatsız etmesin sonra neydi? Arkadaşlar şunu biliyor musunuz? A de bakayım A, Y de bakayım Y, I de bakayım I, oku bakayım Z. <laughs> Bu çok komik ya. Arkadaşlar Z deyin, Y deyin sonra Z, Y, Z, A, Y. Bu. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki video için ne yapayım? Bu videoya yirmi beş bin like istiyorum. Şaka şaka. on bin like istiyorum. yedi bin de olur. <laughs> Şaka şaka. on bin like istiyorum. Bu videoya on bin like olursa size Z Z Bir şey alamayacağım. <laughs> yüz bin olduğumda alacağım. yüz bin olduğumda plaketi böleceğim. elli milyon olmak için uğraşacağım arkadaşlar. elli milyon olduğumda kendime videonun, kanalın ismini, konferansin <laughs> böyle bir çocuk vardı. Aklıma gelmiyor. Şu anda montajda gösteremem. Neydi? Quaresma Skills yazıyordu. Adamsın Quaresma diyordu bir de. Bu. Güle güle. Bye.